Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kardeşimin karne hediyesini açacağız. Sizi bekletmeden haydi videoya geçelim.
Merhaba arkadaşlar. Karne hediyemi açıyorum. Böyle bir şey.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üçlü Hot Wheels seti aldık. Bundan bir paket daha var. Mehmet Er çok şaşırdı, konuşamadı. Kardeşim çok şaşırdı arkadaşlar. Üçlü Hot Wheels seti aldık arkadaşlar. Mehmet Er, arabaları açıp gösterebilirsin.
Buradan açılıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar biz arabaları açıp size gösterelim. Evet arkadaşlar, arabalarımızı açtık. Mehmet Er hepsini bize teker teker göstersin arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle bir araba. Kırmızı, üstü siyah, gri plakası araba. Bu da mor, camı
Sarı.
sarı. Çok güzel bir araba. Çok beğendim. Bu da mavi bir arabam. Bunların hepsini çok beğendim. Hadi diğer araba karne hediyemi açalım.
Evet arkadaşlar, ikinci karnemize karne hediyemize geçtik. Açabilirsin Mehmet Er. O da e, altı tane Hot Wheels aldık Mehmet Er'de. Mehmet Er çok şaşırdı tabii. Göster. Koy. Evet arkadaşlar, şimdi biz bu arabaları açalım, size gösterelim.
Arkadaşlar bu araba Lamborghini'ye benziyor ama bordo renkli. Bu ise kırmızı.
Mehmet Er, bir tane arabayı gösterelim. Evet arkadaşlar.
Bu ise kırmızı. Kırmızı ve de çok güzel küçük bir araba ama yine de çok beğendim. yirmi iki numaralı.
Bu araba ise e, Ferrari'ye benziyor. Kırmızı aynen. Ama jantları değişik ve de sadece jantlarını bile beğendim diyebiliriz. Bu
Arkadaşlar, Mehmet Er karne hediyesini çok beğendi. Siz de like atarak karne hediyesi aldım e, demiş oluyorsunuz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.